Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Roblox'ta Strongman Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar ben e, Strongman Simulator'da bir iki gündür oynuyorum ama yani bir iki gündür demeyeyim de ben bu ben beş senelik bir oyuncusuyum bu Strongman Simulator'ın. E, iki dün geldi, daha elli x enerji geldi dün. E, orada kastım arkadaşlar dört nokta iki yüz yirmi bin gibi bir gücüm oldu arkadaşlar. Yani pet bu kadar. Arkadaşlar bana petlerini veriyor şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşım rebirth açacak arkadaşlar, biz böyle yapıyoruz. Mesela gördüğünüz gibi bakın. Arkadaşlar yani ben üç yüz yirmi rebirth oldum sabah. üç rebirth birden attım. Arkadaşlar bu üç rebirth birden nasıl attım? Bunu merak ediyorsunuz şimdi siz. Arkadaşlar yani sekiz yüz on altı, yirmi, iki, iki nokta dört milyon arkadaşlar üç yüz yirmi dört olursanız arkadaşlar iki milyon dört yüz bin kas gücünde üç rebirth atabiliyorsunuz. Arkadaşlar tabii bu benim için kat kat daha zor çünkü ben telefonda oynuyorum, bir de Roblox'um veya Game Pass'im hiçbiri asla yok bende. Yani kanalımıza abone, kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni video geldiği anda direkt hemen haberiniz olsun istiyorum. Arkadaşlar gönderişli arkadaşlar petlerine vereceğim ve ben videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın ya, videoyu da tam yapamadık ama bir şey olmaz ya. Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar size bu göstereceğim. Kanalizasyon alanındaki bir bug'u göstereceğim arkadaşlar size. İlk önce arkadaşlar şu şeftali çayı alana kadar veya veya mutfak alanları kasıp arkadaşlar kanalizasyon alanı açacaksınız arkadaşlar, tamam mı? Buraya geleceksiniz. Burada balçık fıçısı var. Bunu alacaksınız, alacaksınız, alacaksınız. Alabildiğiniz kadar, istediğiniz kadar alın. Arkadaşlar şu an sonra bu fıçılardan bir, bir tanesinin düşmesini bekleyeceksiniz. Arkadaşlar tabii bana düşmediği için arkadaşlar ben de bir bekliyorum şu anda. Ha, işte düşüyorlar, düşüyorlar. Lütfen, lütfen abi, lütfen olsun. Arkadaşlar sizlere bu bug'u göstermek istiyorum. Yani çok kolay bir şekilde kasabilirsiniz elli x'teyken.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bug'umuz oluyor işte. Bakın bu ikisi bayağı hızlıca hareket etmeye başladığında hepsi kalkacak ve ben finish seviyesine doğru gideceğim. Tabii arkadaşlar bu finish seviyesinden geçince ölme ihtimali var. Ama işte arkadaşlar ölünce de şeftali çiçeği veya mutfaları kasıldıysanız sonra tekrar oralarından geri kanalizasyon alana girebilirsiniz arkadaşlar. Bu bug'ı böyle böyle yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi bir nokta doksan beş trilyonum vardı. Bakalım yirmi iki veya yirmi üç tane götürünce kaç tane kaç T enerjim olacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar bir de ben şu an dört nokta yirmi iki e, e, gücüm var. Ben böyle bir gücü kasmak da çok zor arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bir nokta doksan beşten on bir nokta seksen enerjiye kadar çıktım. Ee, arkadaşlar yani çok güzel bir şekilde enerji kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben normalde bunun sekiz dokuz milyar alıyorum arkadaşlar normalinde. Ee, ama burada böyle bir şey yaptığımız için kaçar. Arkadaşlar şimdi arkadaşım denemek istiyorum ama bilmeden olmayacak ama neyse bir deneyelim bakalım. Aa hayret oldu. Ha oha. Arkadaşlar bakın arkadaşlar tekrar sizle beraber bugu yapacağım. Arkadaşlar bakın burada bunları istediğiniz kadar kap kapan kap kap tut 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 abi tut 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 tut. Arkadaşlar bakın bir tane düştüğü zaman hepsi birden kalkacak. Ve şu anda tamı tamına yirmi bir tane balçık fıçısı var, e, tutuyorum yani toplamda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunda bu da bugu yapıyoruz. <laughs> Çok garip duruyor değil mi arkadaşlar? Tanıdığınız kişiler varsa ya ailenizde, arkadaşlarınızda abone olmalarını da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü videolarımda, videolarımda asla küfür kullanmam. Ve eğlenceli içeriklerim var arkadaşlar. Roblox, ondan sonra ne bileyim Truck Simulator Ultimate, Bus Simulator Ultimate, Car Parking, bedava hesap gibi böyle bir sürü video çekiyorum arkadaşlar. Yani küfür yok ama videoların hiçbirinde küfür yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldüm bile. yirmi trilyon enerjim oldu arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben de bakın size ben, ben de bir tıklamaya ne göstereceğim. Bakın arkadaşlar bir tıklamaya yüz K enerji falan gidiyor. on K enerji gidiyor arkadaşlar bir tıklamaya. Gördüğünüz gibi yani.
Arkadaşlar çok fazla enerji istiyor benden. Arkadaşlar burada yeni bir kod var. Gigapump. Arkadaşlar yani ben kullandığım için kullanmayacağım ama ben size göstereyim arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar evet bakın böyle, böyle bir kodumuz var arkadaşlar. Bu kodu yazarsanız iki x enerji geliyor on dakikalığına. Veya beş dakikalığına hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar yani isterseniz yazabilirsiniz. Arkadaşlar dört nokta otuz milyon enerjimiz olmasına çok az kaldı. Tabii arkadaşlar önce şu arkadaşım bir kanalizasyon alanına kanalizasyon araya gitsin arkadaşlar. Neyse bence böyle gidemeyeceğiz ama neyse. Evet arkadaşlar bugün arkadaşlar arkadaşım da geldi. Arkadaşlar burada burada benim için çok kolay. Yani üç dört çekebiliyormuşum. Yalnız diğer fıçıktı bu arada arkadaşlar. Bunu üç tanesini çok kolay bir şekilde çek çekiyorum ben. İki tane daha aldım, beş yetti. Böyle ben de beş tanesini bu, bu hızla çekebiliyorum. Arkadaşlar arkadaşım da arka tarafta bu, bu bugu yapıyor şu anki bugu. Bu yaparken arkadaşlar dört yüz yetmiş sekiz dört yüz doksan dört milyar alıyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi üç nokta kırk trilyon olduk gene. Arkadaşlar sizce burada bir Q bir kuadrilyon enerji yapayım mı yapmayayım mı? Hayda, yerin altına niye girdim abi ya? Of. Neyse geri ışındım kanalizasyona. Arkadaşlar böyle yerin altına girme odaları falan da olabiliyor. Arkadaşlar bakın yirmi üç tane boncuk tuttum. Yani bir tane havada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arkadaşlar bu da bu aslında bu da küçük ama bu. Bakın arkadaşlar da yani büyük gibi uçabiliyorsun arkadaşlar. Protein bar arkadaşlar tuttum. Wow arkadaşlar. Bam benim bam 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 bam. Arkadaşlar ben böyle reset reset atıp gelmek. Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar otuz dört nokta yetmiş sekiz trilyon enerjim var. Bu arada arkadaşlar çekmemi istediğiniz başka telefon oyunları falan varsa onları da yazabilirsiniz bu arada. Onları da oynayacağım, videolarını çekeceğim. Yorumlara yazın yani. İstediğiniz zaman. Çe- çekerim ben arkadaşlar. Hani aboneleri mutlu etmekten başka bir şeyim yok yani doksan tatilde. Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani geldik. Wow, bu kim lan? Oo, abi bu kim? Server kırk dört. Abi adama bak, trilyon olur bu. Wow, dokuz yüz elli beş milyar. Oha abi. Bu adam ne oluyor böyle ya? Aa, bak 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 bu, bu yapacak yok. Arkadaşlar bakın bu, Bug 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 yapalım bakalım. Hızlı arkadaşlar, hızlı olalım. Arkadaşlar bu arada motor oyunları, araba oyunları, C P M'de bedava hesap falan gel gelecek arkadaşlar bu arada. Yani abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü video geldiği anda haberdar olabilirsiniz. Bu peşinden arkadaşlar. Arkadaşlar burada aslında ben A F K kalırım da. Ama işte ben A F K kalınca on beş dakika, beş on dakikada falan arkadaşlar enerji bitiyor. O yüzden A F K kalmayacağım ben. Arkadaşlar burada aa, bu, bu bug'ı yaparken neden ikide bir de ölüp ölüp duruyorsun diye soru soranlar var arkadaşlar. Çünkü bunun e, bir her alanın bir yükseklik sınırı var ve o yükseklik sınırı sınırını aşınca ölüyorsunuz doğal olarak. Benim tam doğru dört yüz doksan beş milyar alıyorum her bir fıçıdan. Ben arkadaşım A F K arkadaşlar şu anda. Yine arkadaşlar videomuza bekleriz. Arkadaşlar bu arada ben şöyle Rafan Tayfa'da videolarını kayda alıp onları da editleyerek koymayı düşünüyorum. Hani ister izleyin ister izlemeyin size kalmış bir şey ama ben izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir, bir, bir video olacak arkadaşlar bu o video. Evet, teşekkür. Bu bölümde şey askıda pide bölümü e, e, editlenmiş halini çekeceğim arkadaşlar. Askıda pidenin editlenmiş hali. Yani komik videolar olacak yani arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Akşama veya yarına yeni bir video ile hoşça kalın. Bye bye.